Bugün sizlere hem yakın temasta canavar gibi oynamak isteyen hem de hassasiyet ayarlamakta zorluk çeken, telefon, tablet herhangi bir cihazı kullanıp da bir türlü hassasiyetini ayarlayamayan kardeşim. Bu video tam size göre. Bilmeniz ve yapmanız gereken bütün ayarları bu videoda sizlere anlatacağım. Video sonuna kadar izleyip anlatacağım önemli ayarları sakın ama sakın kaçırmayın. Daha sonra videoyu tekrar tekrar izlemek zorunda kalmayın. Bu arada videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak arkadaşlar. Bu videoya bir like ve yorum atıp eğer abone değilsen de abone olup bildirim zilini açarsan beni çok mutlu etmiş olursun. Şimdi hazırsanız bilmeniz ve yapmanız gereken ayarlara geçelim.
Evet, öncelikle yapmanız gereken oyun ayarlarından bahsedeceğim. Daha sonra kontrol ayarlarımı göstereceğim. En sonunda hassasiyeti gösterip videoyu kapatacağız arkadaşlar. Öncelikle hemen ayarlardan gelin başlayalım. Ayarlara giriyoruz. Temel kontrollerden ateş ayarları kısmı var en üstte. Burada daima açık dokun ve dokun almanız gerekiyor. 3 tane ayarı. Bu hepinizde aynı olması gerekiyor. Dürbün ayarlarında dürbün modu basılı tut olması gerekiyor arkadaşlar. Ya basılı tut ya da karmada alışmanız gerekiyor. Eğer seri bir şekilde oynamak istiyorsanız, dokunu alırsanız seri oynayamazsınız arkadaşlar. O yüzden benden size tavsiye ya basılı tut ya da karmada oynayın. Nişan alırken kamera dönüşünü kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu açarsak eğimimiz kayar. O yüzden bu da kapalıda oynuyoruz. Hızlı dürbün değişi açıyoruz. Yan nişangah butonu dürbün değiştirmek için dokunda. Odak uzaklık ayarı dokunda. Dikiz ayarı. Bu dikiz ayarı önemli arkadaşlar. Bu eğer size kapalıysa bunu açın. Peki dikiz ayarı ne? Önce onu göstereyim sizlere. Dikiz ayarı şu sağa sola eğildiğimiz şey arkadaşlar. Daha sonra geliyorum. Dikiz ayarı açıyoruz. Eğilme modunu basılı tuta alıyoruz. Eğil dürbünü açık kapatıyoruz. Eğilirken kamera dönüşünü ise kapatıyoruz arkadaşlar. Bu ayarları birebir yapın. Daha sonra gelişmiş kontrollere geliyorum. Gelişmiş kontrollere çok amaçlı işaret açık. İşaret yardım açık. Kafadan vuruş ses efektleri açık. Atla tırman ayırda. Eğilme yatma birleştirildi. Açık kapalı da. Hızlı fırlatma özelliği kapalı da, konik şekilde fırlatma alanı özelliği değiştir. Saf malzemeleri fırlatma açıkta. Geçirgen arayüzü kapat. Kayma kapat. BŞN değişimi açıkta. BŞN dinamik tuşu açıkta arkadaşlar. Üçüncü şahıs nişancı bakış açısı arkadaşlar. Bu bende 85'te. Ben bunu çoğunlukla değiştiriyorum. 85 ve üzerine alıyorum. Yani 85 ve altına almıyorum. Neden? Çünkü etrafı daha rahat bir şekilde görebildiğim için ben bunu yüksek ayarda oynamayı seviyorum arkadaşlar. 85 ve üzerinde oynuyorum. Ama bu tercih meselesi. Siz istediğiniz ayarda oynayabilirsiniz. Ama ben 85 ve üzerinde oynamanızı tavsiye ederim. Daha sonra hızlı koşu hassasiyeti arkadaşlar, ben bunu yüzde oynuyorum. Kimi zaman 90'a da alıyorum. Değişiyor. Ama çoğunlukla 80 ve üzerinde oynuyorum. Neden mi? Eğer sen bunu gelip diyelim ki 22'ye aldın bu ayara. Geldin. Şu gördüğünüz butonu ileri hareket ettirdiğim halde hala karakter hızlı koşuya geçmedi. Hala geçmedi. Artık sonuna kadar ileri ittirdiğim zaman gördüğünüz gibi yeni geçti hızlı koşu arkadaşlar. Bu bize oyunda geriye düşürür. Seri olmamızı engeller. O yüzden bu ayarı geleceksin. Gelişmiş kontrollerde aşağı iniyoruz. Bunu 100'e getireceksin. Peki ne mi oluyor? Şu butonu azıcık ileri hareket ettiriyorum ve gördüğünüz gibi karakter hemen hızlı koşuya geçiyor. O yüzden bunu ya 80'de veya üzerine oynamanız gerekiyor. Ben bunu %'de oynuyorum. Dediğim gibi 80 ve altına almayın. Eğer alırsanız seri oynayamazsınız. Daha sonra geçelim hemen diğer ayara. Gelişmiş kontrollerde nerede kalmış? Birinci şahıs nişancı bakış açısı. Bunu da 103'te oynuyorum arkadaşlar. Hızlı koşmak eğilme modunu böler. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Nişan yardımını açıyoruz. Eğer bu kapalıysa açın. Jiroskop kullanın veya kullanmayın önemli değil. Bunu her zaman açın arkadaşlar. Çünkü sizin bu eğiminiz kaysa bile eğiminizi düzeltebilecek bir ayar. O yüzden nişan yardımını açın. Ana ekran ses işaretleri klasik modda.
Vuruş konumlarını otomatik işaretle açıkta, önerilen yenileme açıkta, sürekli sargı bezi kullan açık, kapılar otomatik aç açık, duvar engellemesi kapalı. Bu çoğunuzda açık olabilir arkadaşlar. Bunu kapatın, neden mi? Hemen size göstereyim onu da. Hemen şöyle bir evin kenarına geçeyim. Mesela şuraya geçelim. Veya şurada göstereyim sizlere. Diyelim ki hemen bir kapı önce açalım. Nerede? Duvar engellemesini açıyoruz. Diyelim ki duvar engellemesi açık. Duvarın kenarında adamı bekliyorsun. Sağdan adam gelecek. Gördüğünüz gibi keziniz arkadaşlar kayboluyor. Bunun sebebi ise duvar engellemesini açtığınız için. Diyelim ki adam geldi, sen dikizi açtın, ateş ediyorsun ama gördüğünüz gibi mermiler duvara gidiyor arkadaşlar. Keziniz kaybolduğu için. Bak gördüğünüz gibi. Şu an bir adam gelse mesela sağdan adam vuramayacaksınız. Sebebi ise duvar engellemesini açtığın için. Peki sen gelip ayarlardan duvar engellemesini kapatırsan ne mi olur? Hemen göstereyim. Duvar engellemesi kapalı. Duvarın kenarına bekliyorsun. Gördüğünüz gibi duvara ne kadar yaklaşırsan yaklaş kezin kaybolmaz. Diyelim ki sağdan bir adam geliyor. Hemen şöyle eğilip adam vurabilirsin. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde vurabilirsin. Keziniz kaybolmaz. Rahat bir şekilde adam vurabilirsiniz. O yüzden bu ayarı mutlaka ama mutlaka kapatın arkadaşlar, duvar engellemesini. Aklınızda bulunsun. Sizler için yararı olur. Daha sonra aşağı iniyorum. Nerede kalmıştık? Duvar engellemesini kapattık. Yatay kaydırma açıkta. Otomatik maç mesajı açık. Haritayı açmak için basılı tut kapalı. Patlayıcı mermi açık. Yakın dövüş kapalı. Varsayılan taşınan yakın dövüş silahı hançerde. Şarjörle iptal, ateşle iptalde. Otomatik iniş kapalı. Konum işaretlemek için ekran dokun kapalı. Varsayılan paraşüt takibi kapalı. Jiroskop. Arkadaşlar jiroskop ben daima açıkta oynuyorum. Uzun bir süre jiroskopla oynayamadım, alışamadım ama bir süre sonra bayağı bir hırslandım arkadaşlar. Çok çalıştım, çok antrenman yaptım ve bir yerden sonra jiroskopa alıştım. Sizlerden de ricam, eğer jiroskop oynamıyorsanız alışmaya bakın arkadaşlar. Neden mi? Eğer jiroskop kullanamazsan her zaman 1-0 geride başlarsın. Yakın temasta seri olamazsın. Spreylerin jiroskopla oynayan birine göre spreylerin kötü olur. O yüzden mutlaka ama mutlaka jiroskopu daima açığa getirin arkadaşlar. Benden size tavsiye. Ters jiroskop kapalı da, nişan özellikleri kapalı. Şimdi grafiklere geldik. Grafikler kısmında herkes akıcıyı alıyor. Neden mi? Çünkü en yüksek FPS'i akıcıda veriyor arkadaşlar. Akıcıyı aldıktan sonra altta kare hızı var arkadaşlar. Güç tasarrufu, orta, yüksek, aşırı yüksek, aşırı ve aşırı artı var. Hemen bunların anlamlarından size bahsedeyim. Güç tasarrufu 5 FPS, orta 15, yüksek 30, aşırı yüksek 45, aşırı 60, aşırı artı ise 90 FPS anlamına geliyor arkadaşlar. Benim cihazım aşırı artı, yani 90 FPS'i destekliyor. 120 FPS de var ama tabii ki o her cihaz desteklemiyor onu. Eğer sizin cihazınız hangisini destekliyorsa, yani en sağda hangisi varsa onu alın arkadaşlar. Benim cihazım aşırı artı, yani 90 FPS seçtim. Stil kısmı klasikte arkadaşlar. Genel ayarlar kapalı, güç tasarrufu kapalı, renk körü modu normalde. Parlaklık ise 150 arkadaşlar. Oyundaki parlaklığı sona getirin, telefonunuzdaki parlaklığı düşürün. Bunu çoğu videomda hatırlatıyorum. Ayar videolarında olsun, kasma sorunlarıyla ilgili çektiğim videolarda olsun. Bu ayarı her zaman söylüyorum, tekrardan söyleyeceğim. Parlaklık kısmını oyundaki parlaklığı %150'ye getirin.
Telefonunuzdaki parlaklığı ise düşürün arkadaşlar. Çünkü eğer sen telefondaki parlaklığı açıp oyundaki parlaklığı kısarsan cihazın fazla ısınır, fazla kasar ve FPS'in düşer. O yüzden bu ayar çok önemli arkadaşlar. Çoğunuz belki biliyordur ama bilmeyen de olabilir. O yüzden ben tekrardan size hatırlatmak amaçlı söylüyorum. Oyundaki parlaklığımızı %150'ye getirip telefonumuzdaki parlaklığı kısabildiğimiz kadar kısıyoruz. Daha sonra standart dışı ekranlarda 50'yi alıyoruz, en sağa alıyoruz. Grafikler otomatik ayarla ise kapalı arkadaşlar. Şimdi buton özelleştire gidiyoruz arkadaşlar. Buton özelleştirde 3 tane buton seçeneği var. Ben 1'de oynuyorum. 1 ve 3'ü tavsiye ederim. 2'de oynamayın. 2 çünkü gerçekten çok kötü. Ya 1'e ya 3'e alışın. Ben 1'de oynuyorum. Artık tercih meselesi. İstiyorsan 1'de, istiyorsan 3'te oynayabilirsin. Hemen size ayarlarımı göstereyim. Bu benim arkadaşlar 4 parmak ayarlarım. Ben uzun zamandır 4 parmak ayarlarım bu şekilde oynuyorum. Eğer sizler 4 parmak oynuyorsanız az sonra vereceğim kontrol kodunu alıp sizler de bu ayarları oynayabilirsiniz. Gerçekten bayağı bir etkili. Ben bu ayarları çok seri bir şekilde oynayabiliyorum. Eğer sizler de alışırsanız bu ayarlarda iyi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere kontrol kodumu paylaşayım. Buyurun, bu benim kontrol kodum arkadaşlar. Eğer sizler de 4 parmak oynuyorsanız bu kodu alıp kendi cihazınızda oynayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer sesini aldıysanız hemen kapatıyorum. Geri geldim. Tekrar geri geldim. Şimdi hemen hassasiyete geleceğim arkadaşlar ama hassasiyete gelmeden önce sizlere hemen yapmanız gereken birkaç tane antrenmandan bahsedeyim. Şimdi benim verdiğim az sonra hassasiyetleri alıp hemen ranked maçına girmeyin arkadaşlar. Neden mi? Çünkü hassasiyete alışkın değilsiniz. Eliniz alışkın değil. O yüzden az sonra vereceğim hassasiyetleri aldıktan sonra geleceksiniz, biraz idman yapacaksınız. Yani birkaç gün. Hemen gelip ranked maçına girersen iyi spreyler atamazsın. Daha sonra bana yorumlarda yazmayın. Verdiğin hassasiyetler çok kötü demeyin. Çünkü ben bu hassasiyetleri diğer videomda da söyledim. Sezon 2'den bu yana kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden hassasiyetime güveniyorum. Eğer sizler de iyi sprey atmak istiyorsanız antrenman yapmanız gerekiyor öncelikle. Yani elinizin alışması gerekiyor. Peki nasıl alışacak? Diyelim karşıya kuklalar var. Hemen geleceksin karşısına, alacaksın. Benim verdiğim hassasiyeti alacaksın. Açacaksın dürbünü. Hızlı bir şekilde şu kuklaların kafasına tutacaksın. Şu şekilde tutacaksın. Neden mi? Öncelikle elin alışacak arkadaşlar. Elin alıştıktan sonra iyi sprey atarsın. Şu hareketi her gün yapıyorsun arkadaşlar. Oyuna girmeden 5 dakika önce şu hareketi yapın. Şu hareket önemli. 5 dakika boyunca yapın. Gerçekten yararını göreceksiniz. Hemen diğer bir antrenmandan bahsedeyim. Diyelim ki karşına bir rakip çıktı. Sen kezini hiçbir zaman yere doğru tutmayacaksın. Yani şu adamın kafasına doğru tutacaksın. Neden mi? Eğer sen yere doğru tutarsan kezi açıp yukarı kaldırana kadar bir saniye kaybedersin. O yüzden bu seni yakın temasta seni geriye düşürür. O yüzden her zaman arkadaşlar keziniz adamın üstüne yani adamın kafasına tutulu olacak şu şekilde. Diyelim ki adam çıktı, hemen şöyle kafasına sıkman gerekiyor. Elin alışacak yani. Çok seri olacaksın. Bir daha göstereyim. Şöyle gidiyoruz. Yer yerdeyse bunu kaldırın. Yukarıya kaldırana kadar neredeyse bir saniye kaybediyoruz. Ama dediğimi yaparsanız diyelim ki keziniz yukarıda gidiyor. Şöyle adam çıktı. Şöyle hemen hızlı bir şekilde adamın kafasına vurabilirsiniz. Bu da size ekstra bir zaman kazandırır ya ve yakın teması sizi öne geçirir arkadaşlar. Bu verdiğim iki ayarı yapın arkadaşlar. Bir, dediğim gibi şu hareketi yapıyorsunuz. İki de kezinizi her zaman yukarıya doğru tutuyorsunuz. Eğer bu iki ayarı yapıp uzun süre bu ayarı yaparsanız sizlerin de arkadaşlar spreyleri gelişir. Aklınızda bulunsun. Mesela şimdi size bir hassasiyetimi göstereyim. Şuradaki bir pervaneye sıkayım. Mesela.
Gördüğünüz gibi genellikle ortaya gitti arkadaşlar. Çok sağa sola kaymıyor. Eğer sizler de böyle sprey atmak istiyorsanız dediğim gibi az sonra vereceğim hassasiyetleri alıp az önceki söylediğim idmanları bol bol yapın. Daha sonra sizlerin de eğimi gelişecek arkadaşlar. Buna eminim. Hemen gelin size hassasiyetimi paylaşayım. Veya göstereyim, paylaşmama gerek yok. Şöyle size kısaca göstereyim. Hemen kamera hassasiyetim 100'de, lazer 20'de, 3x 20, 6x 13'te, birinci şahıs dürbünsüz 125, 2x 15, 4x 11, 8x 4'te arkadaşlar. Kamera hassasiyeti 120, 120, 120'de. Hemen jiroskop hassasiyetini de göstereyim. 3. şahıs dürbünsüz 400'de, lazer 400, 1. şahıs dürbünsüz 300, 2x 300'de, 3x 225'te, 6x 93'te, 8x ise 80'de arkadaşlar. Jiroskop hassasiyeti ile ateş etme hassasiyeti aynı olduğu için ben ikisini aynı kullanıyorum arkadaşlar. Eğer sizler de bu hassasiyetleri kullanmak istiyorsanız dediğim gibi öncelikle antrenman yapmanız gerekiyor. Elinizi alıştırmanız gerekiyor. Daha sonra sizler de güzel spreyler atabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer istediğiniz ekstra bir ayar, hassasiyet videosu varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince sizler için bütün ayarları çekmeye çalışacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.